Öyle bir şey dışarıda yok abi. İmkan şu anda. Ne yaptı? Mustafa evlendi.
Tarihi saatini çaldılar. Bir akşam, akşam namazına varmadan ikindi akşam arası saat 6.30'da tarihi saatini çaldılar. Saatini çaldılar. Tarihi camimize eski bir saatini çaldılar. Tamam.
Erik Sokak, numara 16 Taksim 1. Bahçe duvarına zarar verilmiş, ekip talebi var.
Buraya geliyorsunuz.
6 Temmuz Cumartesi akşamı saat 6.30 civarı, 6.45 civarı saatimizi çalmışlar. Camiye namaza geldiğimizde fark ettik. Tarihi saatimizi çalmışlar. Çok tarihi bir değeri vardı. Eski bir camimiz. Güzel bir saatimiz vardı. Yani camimizden saatimizi almışlar. Mağduruz.
Ekipler geldi sanırım.
Ekip polis arkadaşlar geldi. Olay inceleme geldi. Olay yeri inceleme geldi. Asayişten arkadaşlar, hırsızlık bürosundan arkadaşlar geldi. İlgilendiler sağ olsun, Allah razı olsun.
Hmm.
Fakat saatimiz sonuç itibariyle yok. İnşallah gelmesi bekliyoruz.
Maddi değeri, manevi değeri.
Maddi değerinden ziyade manevi değeri. Çok eski bir saatti. Devamlı kullandığımız, gözümüzün aşina olduğu camimiz iyi bir parçasıydı. Saatimiz geri gelmesini istiyoruz.
Nereden girmişler? Nasıl girmişler?
Kapı açıktı. Namaz vakti olduğu için ikindi ile akşam arası cemaatimiz rahatsız olmasın diye, insanlar ibadeti yapsın diye camimizin kapısı açık, kilitlemiyoruz.
Görüntüleri izlediğinizde nasıl geliyorlar içeriye böyle elini?
Poşetiyle geliyor arkadaş, kendi malıymış gibi alıp gidiyor. Poşete giriyor, namaz kılar gibi yapıyor. Açıp siyah poşeti açıp içerisine koyup gidiyor. Gidiyor yani. Akşam oldu. Bunlar ama. Getirdiler galiba.
Onun için memuriyetin kıymetini bilin abi, sesini çıkartmayın.